Herkese merhaba, Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir patik modeliyle karşınızdayım. Şöyle çeyizlik pembiş bir patik modelimiz. Boncuklu bu sefer ördüm. Dediğim gibi arkadaşlar, bu seferki boncuklu olsun istedim. 5 şiş patik modelim. Şöyle göstereyim. Buraya bir boncuğumuzu unuttum. Ziyanı yok. Onu inşallah bu diğer tekte düzeltirim. Şöyle patik modelimiz boğazlı. Bunu da ikinci bir videoda göstermek istiyorum. Topuk bölümünü şöyle ördük. Desenimi tabanda da kurdum. Boncuksuz olarak devam ettim. Siz isterseniz bu şekilde boncuksuz da örebilirsiniz. İlk önce <clears throat> şişlerime her şişe 14 ilmek attım. 14 ilmek attıktan sonra 3 numaralı şişlerim var. Şöyle baştaki gene ilmeğime, baştaki şöyle ilk şişime bir ilmek atıyorum. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Artırma yaptım ilmeğimi, 2 ilmeğimi bir kestim. Gene aynı şekilde eksilttiğim ilmeğimi önce artırmamı yaptım, ondan sonra eksilttim. Gene 2 ilmeğimiz oldu. Şöyle 3 4 5 6 7 ilmeğimi gene örüyorum. Toplam 7 oldu. Gene aynı şekilde bir artırmamı attım şişime. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Eksiltme yapmadan önce artırma, ondan sonra eksiltmemi yapıyorum. Şöyle ikinci desenime başlıyorum. 3 4 5 6 7.
Diğer şişime geçiyorum. Aynı şekilde gene şöyle artırmamı yaptım. 2 ilmeğimi bir öreceğim. Artırmamı yaptıktan sonra eksiltmelerimiz olunca zaten burada da artırmış oluyoruz. 2 3 4 5 6 7. Tekrar bir artırma. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Şöyle artırmamla beraber 1 2 3 4 5 6 7. Diğer şişimde de aynı şekilde bir artırmamı yaptım. 2 ilmeğimi kesiyorum. 2 3 4 5 6 7. Şimdi biz bunu tamamladık. Şöyle her desenimiz 7 ilmekten oluşuyor. Şu desenlerim. Tekrar bir artırma. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Ondan sonra diğer 7 ilmeğimi örüyorum. Diğer şişime geldim. Gene bir artırma. 2 ilmeğimi bir alıyorum. 3 5 6 7. Bir artırma. 2 ilmeğimi bir alıyorum. En son 7 ilmeğimi örüyorum. Desenimin ikinci sırasındayım. Artırmamı örmüştüm. Tekrar bir artırma yaptım. Şöyle bir artırmamızı yaptık. Artırma yaptığımız ilmeğimizi de örüyoruz. Şöyle artırma yaptım. 2 ilmek vardı ya. 2 ilmeğimi kesmiştim. Aynı o ilmekten devam ediyorum. Şöyle yana doğru kayacak. Bütün ilmeklerimiz 7 ilmeğimiz bitinceye kadar yan dönecek arkadaşlar. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Bu sefer gene 7 ilmeğimi gördüğünüz gibi tamamladım. Tekrar artırma yerine geldim. Aynı şekilde artırmamı yaptım. Artırma ilmeğimi, daha önceki ilmeğimi örüyorum. Tekrar 2 ilmek örmüştük beraber. Aynı şekilde o ilmekle 2 ilmeğimi gene alıyorum. Diğer 7 ilmeğimi ördüm.
Gene aynı şekilde artırmamı aldım şişime. İkinci artırmamı örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi bir alıyorum. Toplam 7 oldu. Bir artırma, ilmeğimi örüyorum. Tekrar iki ilmek bir aldım. Bu ikinci sıramızı ördük. Şöyle yan döndü. Aynı şekilde diğer ilmeğimi de şişteki ilmeklerimizi de örelim. Artırma yaptım. Diğer artırmayı ördüm. 2 ilmeğimi bir örüyorum. 1, 2, 3. Bu sefer 4 ilmek şöyle düz oluyor arada. Her sırada bir ilmeğimiz eksilecek. Şöyle yan dönecek hanımlar. Tekrar artırmamı yaptım. İlmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. Aradaki 4 ilmeğimi ördüm. Gene artırma, ilmeğimi örüyorum. Artırma, ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir alacağım. Diğer ilmeklerimi örüyorum. Gene en başa geldik. Artırmamı örüyorum. Baştaki artırma ilmeğimi gene ördüm. Bu sefer iki ilmeğimizi arada örüyoruz. Çünkü her defasında bir ilmeğimiz artıyor. İçinde şöyle şu taraftaysa eksiliyor. 2 ilmeğimizi bir aldım. 1, 2, 3 gördüğünüz gibi arada 3 ilmek ördüm. Bir artırma. 1, 2 ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğimi kesiyorum. En son gene 3 ilmeğimi ördüm. Bu şekilde. Artırmamı yapıyorum. İkinci şişteki ilmeklerimi Diğer artırma sıradaki artırmamı örüyorum. 3 oldu. 2 ilmeğimi bir aldım. 4, 5, 6, gene 7 ilmeğimiz var. Şöyle hep beraber artırmamı alıyorum. Diğer artırma ilmeğimi ve ördüğüm ilmeğimi bir alıyorum, örüyorum. Şöyle gene en son 3 ilmeğimi ördüm. Diğer şişimde de aynı. 2 ilmeğimi ördüm. 2 ilmek kestim. 3 artırmam, 3 ilmeğimi örüyorum. Tekrar artırmamı attım. Her sırada artırma atıyoruz ve bir artırma da örüyoruz arkadaşlar. 2 ilmeğimi bir aldım. En son ilmeklerimi örüyorum. Gene aynı şekilde artırmamı atıyorum. 2 ilmeğimi bir örüyorum. 2 ilmeğimi örüyorum. Diğer 2 ilmeğimi topladım. Bu sıramızı da tamamlayalım. Şöyle örgümün 3. sırasına geldim. Gene en başa. Gene aynı şekilde dediğim gibi artırmamı ördüm. Diğer sıradaki artırmamı şişime attım. Diğer sıradaki artırmamı örüyorum. Bu sefer arada 3 ilmeğimizi ördük. Gene 2 ilmek bir alıyorum. Bu sefer 1 2 ilmek ördüm. Bir artırma, 2 3 ilmeğimi örüyorum. Gene 2 ilmeğimi bir alıyorum. Diğer 2 ilmeğimi ördüm. Gene ilmeğimi şişime attım. Şöyle 3 ilmeğimi arada örüyorum. 2 ilmeğimi topladım. 2 ilmeğimi de ördüm. Bir artırma. <clears throat> Aradaki 3 ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. 2 ilmeğimi ördüm. Diğer şişimize geçelim. Şöyle de yapabilirsiniz ama böyle daha kolayıma geliyor. Gene 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğimi topladım. 2 ilmek ördüm.
Aynı şekilde patiğimin arkasını da örüyorum. Bir ilmeğimi gene artırmamı attım. 2 ilmeğimi bir aldım. Artırmamı attım. Aradaki 3 ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir alıyorum. En son 2 ilmeğimi de ördüm. Tekrar örgümün başına geldim. Şöyle gene artırma. Bu sefer 1, 2, 3, 4 ilmeğimi örüyorum. Gene 2 ilmeğimi bir aldım. Bir ilmeğimizi en son örüyoruz. Gene bir artırma. Aradaki 1, 2, 3, 4 ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. En son ilmeğimi örüyorum. Gene artırmamı yaptım. Şöyle 4 ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. Gene bir ilmeğimi ördüm. Ortadaki 4 ilmeğimizi örüyorum. 2 ilmek bir aldım. En son ilmeğimi örüyorum. Diğer şişte de aynı şekilde örelim. Evet arkadaşlar, arka tarafı da sıramı tamamladım. Baştaki gene ilmeğimi aldım. Sıradaki 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ördüm. 6 ilmeğim modelim biliyorsunuz 7 ilmekten oluşuyor. Şu 2 ilmeğimi bir alıyorum. Alırken şöyle boncuğumu da ilmeklerimin arasından çıkardım. Şöyle boncuğumu ilmeklerimin arasından çıkardım. Tekrar bir ilmek attım şişime. Diğer ilmeğimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. ilmeğime geldim. Şöyle iki ilmeğimi gene bir alıyorum. Bir boncuğumuzu alalım.
Boncuğumu ördüğüm iki ilmeğimin arasından çıkartıyorum ve ilmeğimi alıyorum. İlmeğimin ön tarafına. Tekrar şöyle artırmamı attım şişime. 3, 4, 5, 6, 2 ilmeğimi alıyorum. Tekrar bir boncuğumuzu şişlerim, ilmeklerimden geçiriyorum. Şu şekilde bir artırma. Gene boncukla şöyle iki ilmeğim, 3, 4, 5, 6, 2 ilmeğimi bir alıyorum. 7 ve en son boncuğumu da tekrar ilmeklerimin arasından çıkarttım. 7. Toplam patimin ön bölümünde 4 boncuğum oldu. Patimin arka bölümünü de şöyle örüyorum. 3, 4, 5, 6, 2 ilmeğimi topladım. 7 oldu. Tekrar bir artırma. 2, 3, 4, 5, 6, ikisini bir aldım. 7 oldu. Tekrar artırmamı alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, ikisini bir alıyorum. 7. Bir artırma. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, ikisini bir alıyorum ve 7. Şöyle bir desenimizi kurduk. İlk sıramız arkadaşlar. Burada boncuk olmadığı için orayı unuttum. Tekrar başlarken aynı şekilde gene şişime ilmek atıyorum. Ördüğümüz ilmek var ya, şu artırdığımız ilmeğimizi gene arttırdığım ilmeğimi ve sıradaki ilmeğimi ikisini bir alıyorum. Çünkü zaten artırmamı yaptım. Tekrar 3, 4, 5, 6, Şöyle 7 boncuğumuzu ön tarafımıza alalım. 7 ilmeğim oldu. Aynı şekilde gene şişime ilmeğimi attım. Sıradaki artırma yaptığım ilmeğimi ve sıradaki ilmeğimi ikisini bir aldım. Gene boncukta 7 ilmeğim tamamlandı. Aynı şekilde diğer sıramızı da örüyorum. Bir artırma, sıradaki artırma ilmeğimle diğer ilmeğimi ikisini bir aldım. 3, 4, 5, 6, 7 ilmeğimi ördüm. Tekrar bir artırma, ikisini bir aldım. 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle boncuksuz taban bölümünü de gösterelim. Artırmamı yaptım. Sıradaki artırma ilmeğimi ve bir ilmeğimi ikisini bir alıyorum. Diğer ilmeklerimi örüyorum. Şöyle 7 ilmeğimizi ördük. Tekrar bir artırma. Sıradaki 2 ilmeğimi topluyorum. 7 ilmeğimi örüyorum. Tekrar bir artırma ve sıradaki 2 ilmeğimi örüyorum. Pardon. 7 ilmeğimi ördüm. Bir artırma. Gene ilmeklerimi örüyorum. 2 ilmeğimi topladım. 7 ilmeğimi tamamlıyorum. Burada ördüğümün aynısını örüyorum arkadaşlar. Gene artırmamı yapıyorum. Sıradaki artırmamı örüyorum. Gene 2 ilmek bir alıyorum. Bu şekilde ilmekleri bitinceye kadar şöyle ilmeğimi örüyorum. 2 ilmek bir alıyorum.
Şöyle bir anlaşılır olsun diye birkaç sıramı ördüm. Çünkü ördüğüm sıralarım şöyle bir önceki desenimle aynı zaten. Gene aynı şekilde artırmamı yaptım. İlmeklerimi şöyle 3, şöyle 5 ilmeğimi ördüm. İkisini gene bir alıyorum. En son bir ilmeğimi oldu. Gene artırmamı yaptım. Artırma ilmeklerimi ördüm. 2 ilmeğimi bir alıyorum. En son ilmeğimi ördüm. Gene aynı şekilde artırmamı yaptım. İlmeklerimi örüyorum. Artırma ilmeğim her sırada oluyor. 2 ilmeğimi bir aldım. En son ilmeğimi ördüm. Bir artırma, artırma, sıradaki artırma ilmeklerimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. En son ilmeğimi örüyorum. Gene bir artırma, sıradaki ilmeklerimi örüyorum. İkisini bir aldım. Bir artırma, sıradaki ilmeklerimi örüyorum. Bu kesim ilmeğimiz. Gene ikisini bir alıyorum. En son ilmeğimi ördüm. Tekrar bir artırma. İkisini bir aldım. Gene iki ilmeğimi bir alıyorum. En son ilmeğimi ördüm. Şimdi burada boncuklarımızı alalım. Şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilmeklerim sanki arkaya kaydı gibi. Şöyle köşede duracağına, çünkü her seferinde ilmeklerim şu köşeden arttığı için patiğim şöyle hafif döndü. Öyle olunca patiğimizi bitirmeye yakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane Yan şekilde desenlerimi ördükten sonra ben yeterli olduğunu düşündüm. Ön tarafına başladım. Böyle olunca tekrar bir ayımızı şöyle, zaten modelin ismi de yarım ay. Bir ayımızı şöyle boş boş örmeden bir şekilde bu ayımızı bu şişimizi alalım. Buradaki 7 ilmeğimizi diğer şişimize alalım. Şöyle bu şişteki 7 ilmeğimi tekrar bu şişime alalım. Bu şişteki 7 ilmeğimi diğer şişime alalım. Tekrar aynı şekilde ön tarafa geliyoruz arkadaşlar. Şöyle aynı şekilde bir ilmek attım. Sıradaki ilmeklerimi örüyorum. Ya da şöyle de olabilir. Diyelim ki patiğinizi bitirdiniz. Bir sıra örün arkadaşlar. Bir iki sıra ördüğünüzde bütün şişlerinizi çıkarın. Patiğinizi şöyle düzeltin. Düzeltin. Tekrar 14'er 14'er ilmeklerinizi şişinize takabilirsiniz. 2 ilmeğimi bir aldım. Gene ilmeğimi çıkarttım. Şöyle bir ilmek, gene 1 2 3 4 5 5 mi oldu pardon, 3 6 7 7. ilmeğim ve bir boncuğumu alacağım. Tekrar boncuğumuzu şöyle alalım. Tekrar aynı şekilde artırmamı yaptım. Sıradaki ilmeklerimi boncuğumu atacağım. 6 2 ilmeğimi gene bir alıyorum. Bir boncuğumu atacağım. Bir artırma. Tekrar boncuklarımı, ilmeklerimi örüyorum. Kesim yerine geldim. Gene bir boncuğumu şöyle İlmeklerimin arasından çıkartıyorum. Bu şekilde gene 4 boncuğumu şişime dizdim. Patiğime. Örneğimiz böyle oluyor arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Siz de severek örersiniz. Zaten diğer desen aynı şekilde gene bir artırma, bir artırma ilmeğimle yanındaki ilmeğimi bir kesiyorum. Toplam 7 ilmeğimi tamamlıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir yapacak olan arkadaşlarımın şimdiden ellerine sağlık diyorum.